one place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de pazar akşamına girerken zamanın nabzını tutuyoruz. Saat on sekiz elli üç. Yayın her zamanki gibi akıyor. Müzikle bilginin dengesi tam yerinde. Crypto News'te yer alan bir yazı bugün Web üç dünyasında sık konuşulan bir tartışmayı yeniden gündeme taşıdı. Yazıya göre özgürlük vaadi tek bir blok zincire bağlandığında eksik kalıyor. Yani bütün uygulamaları ve kullanıcıları tek bir zincirde toplamak merkeziyetsizliğin ruhuna ters düşebiliyor. Biraz açalım. Web üç fikri aslında seçenek sunmakla güçleniyor. Farklı zincirler, farklı kullanım alanları ve farklı topluluklar demek. Hepsini tek bir altyapıya sıkıştırdığında teknik olarak güçlü olsan bile yönetişim ve sansür riski tekrar ortaya çıkıyor. Bu yüzden birlikte çalışabilen, birbiriyle konuşan ama tek elde toplanmayan sistemler daha sağlıklı görünüyor. Burada iş kullanıcıya düşüyor. Hangi uygulama nerede daha özgür? Hangi ağ gerçekten açık? Buna bakmak gerekiyor. Körü körüne tek zincir savunuculuğu yerine ihtiyaca göre seçim yapmak Web üç kültürünü büyütüyor. Peki sen ne dersin? Gelecekte tek bir süper blok zincir mi baskın olur, yoksa yan yana yaşayan birçok ağ mı kazanır? Düşünürken ritmi biraz yükseltelim. BlockTube nokta T V'de müzik hiç durmuyor. İstersen bizi G M bir üzerinden de izleyip dinleyebilirsin. Şimdi akışta enerjisi yüksek bir parça geliyor. Ben Erhan.
One name, one place, BlockTube dot T V.
Turn it up.